Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, bugünkü sohbetimde sizlere Batılıların bir taktiğinden bahsedeceğim. O taktikte överek gaz alma taktiği. Bu sohbetim Hristiyanların Müslümanlara Bakışı isimli bu eserimin dört yüz yedi ve dört yüz dokuzuncu sayfalarında yer alıyor bir kısmı. Bu önemli bir kitabım. Bayağı kapsamlı bir kitap. dört yüz doksan sayfalık bir kitap. Hristiyanların Müslümanlara bakışı tarih boyu. İslam'ın ilk zamanından günümüze kadar Hristiyanların Müslümanlara bakışı. E, tabii İslamifobi var. E, tek tek ülkelerin bakışları var. Önemli bir kitabım. E, bu konuşacağım e, bahiste bir kısmı orada mevcut. Evet sevgili dostlar, zaman zaman batılı devlet adamı Türklerden veya Müslümanlardan övgüyle bahsederler. Genelde bunu sıkıntılı durumlarda yaparlar. Ortada bir sıkıntılı bir durum varsa, bir öfke varsa, bir taktik varsa, bir e, plan proje varsa Müslümanlar, Türkler tarafında, bunlar hemen onu sabote etmek için e, hemen bir övgü dizerler, konuşmalar yaparlar, beyanatlar verirler. Bunun çok örnekleri var. Tabii genellememekle birlikte Batılıların övgüleri çoğu zaman bir taktik gereği olmaktadır. Çoğu zaman. Genellemiyorum ama çoğu zaman Batılılar övüyorsa bu bir taktik gereğidir. Ee, anlatacağım şu olay bu taktikle ilgili çarpıcı bir örnektir. Paris'te yapılan Cezayirli işçilerin bir kongresinde kongreyi tertipleyenler günün önemli bir problemini dile getiren bir broşürden binlerce nüsha çoğaltıp demokratik bir anayasaya sahip olmakla övünen bir memlekette dağıtmayı düşünüyorlar. Önemli bir problem var. O problemi dile getiren bir broşür basıyorlar. Demokratik bir anayasaya sahip olmakla övünen, öyle övünüyorlar. Bir memlekette bunu dağıtmayı düşünüyorlar. İdeolojik harbin mütehassısları bu broşürde dile getirilen fikirleri tersiz, tesirsiz hale getirmek ve en azından kongreye katılan Müslümanlarda uyandıracağı tesiri hafifletmek için çareler arıyorlar. Şimdi bu broşür dağıtılırsa Sıkıntı çekebiliriz. Ne yapacaklar? Ya bu broşürde yazanları tesirsiz hale getirecekler ya da Müslümanlar üzerinde uyandıracağı tesiri kıracaklar. Böyle taktikler arıyorlar, çareler arıyorlar ve derhal Avrupa'nın üzerinde doğan İslam Güneşi isimli Müslümanları öven kitabın sempatik yazarını çağırıyorlar. Bakın, Avrupa'nın üzerinde doğan İslam Güneşi. Tamam. Hava basıldı. Avrupa'nın üzerinde doğan İslam Güneşi. Bu kitabın yazarını çağırıyorlar. Konuyla hiçbir ilgisinin olmamasına rağmen kadın yazar kitabını orada özetliyor. Geçmişi anlatıyor. Bak, geçmişte İslam Avrupa'ya şöyle tesir etti, böyle etkiledi, şunu yaptı, bunu yaptı. Tam bir gaz alma taktiği. Ee, sonuçta katılımcılar ayakta ve ellerini çatlatırcasına kitabın yazarı bayanı Sigrid Hunke yazar, onu alkışlıyorlar. Böylece dinleyiciler yaşanılan zamanın canhıraş acı gerçeklerinden, çok önemli bu cümlem, yaşanılan zamanın acı gerçeklerinden alınıp geçmişin ihtişam ve debdebesine götürülüyorlar. Hala bunu yaşıyoruz. Hep geçmişin ihtişamıyla, debdebesiyle, hamasetle meşgulüz. Yine genelleştirmiyorum. Genelleştirmeyi sevmem. Elbette bunun aksini yapanlar var. Ama takdir edersiniz ki gerçekten biz geçmişimizle övünmeyi çok çok yapan bir milletiz, bir topluluğuz. Hemen böyle koltuklarımız kabarıyor geçmişten biri bir şey söylediğinde. İşte burada bir problem var. Problemi çözmek için güzel bir taktik geliştirmişler. Ne yapmışlar? Broşür basacaklar. Bu broşürü dağıtacaklar. Bir kamuoyu oluşturacaklar. Bir farkındalık oluşturacaklar. Ama gel gör ki Batılı ne yapıyor? Bu düşünceyi sabota etmek için e, Avrupa'nın üzerinde doğan İslam Güneşi kitabının yazarını çağırıyor. Bu geçmişi anlatıyor. Geçmişte Türkler, Müslümanlar şunları yaptılar, şunları yaptılar, şunları yaptılar. Tabii problem güme gidiyor. Problemin çözümü güme gidiyor. Bu çok önemli sevgili dostlar. Sürekli geçmişimizle övünüyoruz. Tabii ki övüneceğiz. Elbette övünmeliyiz. Kökü mazide olan atiyiz. Övünmeliyiz de. Her insanda geçmişte yaptığı başarılar ona bir şevk verir, bir aksiyon verir. Bu Gayet kaçınılmaz bir şey ve gayet olması gereken bir şey. Ama yanlış olan geçmişe takılıp kalmamak. Geçmişe takılıp kalmaktır yanlış olan. Hani eskiden plaklar vardı. Bizim çocukluğumuzda çok dinlerdik. Plaklarda bir çizik olduğunda plak döner döner aynı yerde döner. Anca ne yaparsın? Ucunu tutar, bir iki milim atlatırsanız orayı geçer. Yoksa aynı yerde döner durar. İşte bizler de hep geçmişin o şaşalı zamanına takılıp kalıyoruz. Anı yaşamıyoruz. Ana gelmiyoruz. Geleceğe hiç düşünmüyoruz. Hiç kurgulamıyoruz. Geçmişte bizim beş yıllık kalkınma planlarımız vardı. Avrupa'nın, Batı'nın yüz yıllık kalkınma planları var. Adamlar yani hani biz meyve diksek ya bunun meyvesini biz yemeyeceğiz diye dikmiyoruz. Çok enteresan bir olay anlatayım size. Batılı birinin kitabında eşimle birlikte tercüme ettiğimiz e, Van der Goltz Paşa'nın Anadolu Anıları kitabı, Almancadan tercüme ettik. O kitapta dikkatimi çeken pek çok konudan bir tanesi de şu. Bu tren yolu güzergahı, İstanbul-Ankara güzergahında seyahat ediyorlar. O zaman için tren yolu yok, güzergah belirliyorlar. Almanlara verildi biliyorsunuz demir yolu hattının inşaatı. Ee, onlar böyle giderlerken bir yere misafir oluyorlar. Adam kocaman bir araziye sahip ama alabildiğine boş. Bu e, Goltz Paşa diyor ki niye ağaçlandırmadın? Niye meyveler dikmedin? Adam aynen şunu diyor. Sen diyor bana iyi bak diyor. Ben o diktiğim ağaçların meyvesini yiyebilecek durumda mıyım? Yani yaşlı olduğunu ifade ediyor. O ağaçlar meyve verinceye kadar ben ölüp gideceğim. Hiç geleceğe düşünmüyor. İşte bizler millet olarak böyleyiz. Geçmişe takılıp kalıyoruz. Anı yaşamıyoruz. Gelecekle ilgili hiçbir planımız yok. Adamlar yüz hatta daha e, uzun zamanların planlarını yapıyorlar. Ve bunlar nesilden nesile aktararak çalışıyorlar. Faaliyet gösteriyorlar. Alıyorlar tak tak tak. Süreklilik esas. Hani biz deriz devlette süreklilik esas ama öyle de değil. Aynı partinin iktidarı aynı Milli Eğitim Bakanı'nı defalarca değiştiriyor. Her değişen de yıkıp yenisini yapıyor. Yıkıp yenisini yapıyor. Devam etmiyor. Yani süreklilik yok. Evet, bugüne gelmemiz lazım. İstikbale, geleceğe bakmamız lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Gelecekte ne yapacağız? Bunları düşünmemiz lazım. Bunun programıyla meşgul olmamız lazım. Ee, rahmetli İbrahim Canan hocam bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Fransa'da yaşadığı buna benzer bir olayı naklediyor. Başta söylediğim olayı benzer bir olay. Bu ülkede Türkler aleyhine meydana gelen olaylar karşısında elçiliğin seyirci kalmaması gerektiğinin ifade edildiği bir toplantı. Türkler aleyhine bir problem var, olaylar var.
Halk e, feryat ediyor. Diyor ki bu olaylar karşısında Türk elçiliği sessiz kalmamalı, gereğini yapmalı diye toplantı yapıyorlar. Bu ülkedeki baş sorumlu şöyle bir konuşma yapıyor. Fransa'daki baş sorumlu. Türkiye büyük bir devlettir. Bakın yine övgü var işin içerisinde. Türkiye büyük bir devlettir. Bunları muhatap kabul edecek kadar küçülmez. Yabancı gelmiyor değil mi bu tür konuşmalar, bu tür düşünceler? Aynısını hep yaşıyoruz. Biz büyük bir milletiz, bir, biz büyük bir devletiz. Bunları muhatap kabul edecek kadar küçülmeyiz. Bir Avrupalı yazar e, adlı bir kitabında diyor ki Türkler asil yüce bir millettir. Affı sever, küçük işlere tenezzül etmez. Buyurun yine yakaladılar. En can alıcı noktadan yakaladılar. ÖVEREK. Övmekle ne yaptılar? Problem var, problem çözülecek. Millet feryat ediyor. Bunu, bu sese kulak verilecek ama yetkili, Fransız yetkili hemen bunun çaresine bakıyor. Diyor ki Türkler büyük bir devlettir. Bunları muhatap kabul edecek kadar küçülmez. Bunu yapanları bir e, yazarın kitabından, Avrupalı yazarın kitabından aktarıyor. Avrupalı olunca yazar da bir çok da önemli. Bu sözleri bir Avrupalı söylüyor. Düşünün, Türkler asil bir yüce bir millettir. Affı severler, küçük işlere tenezzül etmezler. Buyurun. Bütün yelkenler fora. Biz bunların seviyesine inip onlarla uğraşmaya tenezzül etmeyiz. Sayın İbrahim Canan hocamız diyor ki rahmetli, bu zihniyet ve tavırla devam edildiği takdirde milletimizin ve devletimizin daha nelere maruz kalacağını bin dokuz yüz yetmiş üçten sonra dünyanın her tarafında öldürülen Türk diplomatları göstermiştir. Bir yandan övülüyor ama bir yandan gereği yapılıyor. Diplomatlar teker teker keklik gibi avlanıyor. Ben hatırlıyorum, yaşı biraz büyük olanlar onlar da hatırlar. bin dokuz yüz yetmiş üçte her ülkede, Yunanistan ve değişik ülkelerde sürekli konsoloslarımız öldürülüyordu. Diplomatlarımız öldürülüyordu. Evet, Maxima Rodinson'un, Rodinson'un şu ifadelerinden de açıkça anlaşılacağı üzere övgü de bazen bir taktiktir. Övgü bir taktiktir. Baş eğen bir düşmana savaşı sen kazandın demek kolay ve hoş bir şey. Barbarlık bir mizaç meselesidir deyip geçiliyor. Bir tehlike olmadıktan sonra bol bol övebilirsiniz. Bu sadece Batı'nın taktiği değil. Karşınızdakini mağlup etmek istiyorsanız, hani var ya, haklısın dersen e, akan sular duruyor.
Yani değirmende kavga bitiyor yani. Sıra kavgası var. Haklısın, haklısın. Öyle okşanıyor ya. Haklısın, haklısın. Doğru, haklısın. Tamam, bitti. Tabii ki alttan almak, böyle demek bazen işe yarıyor. Güzel ama överek insanların yapması gerekenin önü kesiliyor. Savaşı sen kazandın. Sen haklısın. Haklıyım ama bana zulmedilmiş, haksızlık edilmiş. Ne olacak o zaman? Haklısın de, akan sular duruyor. Evet, bu duygularımı on beş Temmuz sonrasında paylaşmıştım sosyal medyada. Aynı böyle niye paylaşmıştım? Çünkü oradan gelen, yet-, Amerika'dan gelen yetkililer aynı taktiğe başvurdular. Övdüler. Övdüler. Kendi yaptıklarının üstünü örtmek için övdüler. Kendilerinin taktikleri var. Kendileri bir şeylerin işin içerisinde geldiler, övdüler, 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 gittiler. on beş Temmuz kalkışmasında işin içinde oldukları belli olan Amerikalıların, Genelkurmay Başkanı'nın veya diğer Batılıların övgülerine bu açıdan bakmak gerektiğini düşünüyorum demiştim o zaman. Geldiler hemen birkaç gün sonra hakikaten çok ciddi övgüler dizdiler. Onların övgüleri karşısında göğsümüz kabarmasın. Adamlar koltuğumuzun altına karpuz sıkıştırıp bizi kurşunlamaya devam ediyorlar. Ee, bu yeni değil. Halen devam ediyor. Devam da edecek. Şimdi gidiliyor işte dış ülkelerde görüşülüyor, konuşuluyor. O bir övgü, bir övgü, tamam, iş bitiyor. Tabii ki övgüyü hak edecek işler yapmalıyız. O övgülerin altını doldurmalıyız. Ama böyle problemleri çözeceğimiz zaman veya problemli bir zamanda biri pohpohlayarak e, gaz almasının e, önüne de geçmek lazım. E, bu taktiklere aldanmamak lazım. Biz de ona he he deyip biz de kendi bildiğimizin e, kendi bildiğimizi yapmamız lazım. Evet sevgili dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.